Evet, 66. Metinle devam ediyoruz. Portakallar. Herkes sever portakalları. Onlardır sulu ve tatlı ve suludur. Onlardır kısımlar halindedir. Yani ayrı parçalar halindedir. Bölmelidir, bölümlüdür. Yani dilimlidir. Bu yüzden odur kolaydır. Yemesi onları kolaydır. Bazı portakallar yoktur, sahip değildir. Herhangi bir tohumu yoktur. Yani parçaları, dönüşen parçaları, yeni bir parçaya dönüşen parçaları, kısımları yoktur. Bazıları kalın kabukludur fakat diğerleri ince kabukludur. Portakal ağaçları güzeldir. O sahiptir. Pek çok parlak yeşil yaprağa sahiptir. Küçük beyaz çiçekler kokar, çok tatlı kokar. Bir portakal ağacı sahiptir çiçeklere ve meyveye aynı anda, yani aynı anda hem çiçekleri hem de meyvelere sahip olan portakal ağacı varmış. Vardı, portakal ağaçları 20 milyon yıl önce vardı. Portakallardı, çok küçüktü, değildi gibi değildi. Olanlar, günümüzde olanlar gibi değildi. Portakal ağaçları muhtemelen geldi, Çin'den geldi. Pek çok farklı türü, yabani portakalların pek çok farklı türü yetişir, orada günümüzde yetişir. Diğer bir deyişle bu portakallar yetişir, doğada yetişir. Çin başladı yetiştirmeye ya da büyütmeye portakal ağaçlarını civarında milattan önce 2400 yılları civarında yetiştirmeye başladı. Çin sanatı sahiptir sevimli eski resimlerine, portakalların ve portakal ağaçlarının eski sevimli resimlerine sahiptir. Çiftçiler diğer parçalarında, Asya'nın diğer kısımlarındaki çiftçiler gibi Hindistan, Pakistan ve Orta Doğu gibi Asya'nın diğer kısımlarındaki çiftçiler öğrendi yetiştirmeyi, portakalları Çin'den öğrendi. Daha sonra onlar öğretti, Avrupalılara öğretti. İspanyollar yetiştirdi, ekti portakal ağaçlarını Kuzey ve Güney Amerika'da, yeni dünya olarak adlandırılan Kuzey ve Güney Amerika'da portakal ağaçlarını dikti. Onlar onları alıp Florida'ya ilk olarak götürdü. Portakallardır, çok önemli bir üründür, tarım ürünüdür Florida'da günümüzde.
Portakallardır. Hem bir meyvedir ve bir renktir. Renk, portakalın rengidir, çok güzeldir. Bu yüzden İngilizce'de biz kullanırız ismini. Meyvenin ismini renk için kullanırız. Evet, 67. metinle devam ediyoruz. Posta pulları. Posta pullarından önce oydu, zordu göndermek. Bir mektubu diğer ülkeye göndermek zordu. Gönderici öderdi mektubun dolaşma parasını kendi ülkesinde, onun kendi ülkesinde seyahatinin dolaşma parasının öderdi gönderici. Daha sonra kişi, diğer ülkedeki kişi öderdi diğer parçasını, gezinin diğer parçasının parasını öderdi. Bir mektup geçerse, birkaç ülkeden geçerse problem daha büyüktü. Şu kişi bir İngiliz öğretmen olan şu kişi sahipti fikrine, bir posta pulu fikrine sahipti. Yapışkanlı, arkası yapışkanlı bir posta pulu fikrine sahipti. İngiliz postanesi yaptığı ilk posta pullarını 1840'ta yaptı. Onlardı Penny Black ve Two Pence Blue'ydu. Bir insan satın aldı, bir posta pulu satın aldı. Yapıştırdı diyelim buna, koydu ama yapıştırdı üzerine, bir mektup üzerine yapıştırdı. Posta ofisi yani postane teslim etti mektubu ya da alıp götürdü mektubu, kişiye götürdü ya da teslim etti. Kişi mektubu aldığı zaman o önceden ödendi. Önceden ödendi. Önceden ödendi. Evet, mektubun kişi aldığı zaman önceden ödenmiş oldu. Yani gönderici ödedi. Onun için önceden onun parasını ödedi. Posta pulları oldu, popüler oldu. İngiltere'de hemencecik popüler oldu. Diğer ülkeler başladı yapmaya, onların kendi posta pulları çok hızlı bir şekilde yapmaya başladı. Ancak bununla birlikte vardı, hala problemler vardı. Uluslararası mesajlaşma ile ilgili, mektuplaşma ile ilgili hala problemler vardı. Bazı şehirler istemedi, kabul etmek istemedi mektupları pullarıyla, diğer ülkelerin pullarıyla kabul etmek istemedi. Sonuçta 1874'te bir Alman oluşturdu, organize etti, UPS'yi oluşturdu. Her ülke, UPS'deki her ülke Karar verdi kabul etmeye mektupları, ön ödemeli postayla mektupları kabul etmeye diğer üyelerden ön ödemeli mektupları kabul etmeye karar verdi diğer UPS'deki her ülke. Günümüzde ofisler, UPS'nin ofisleridir. Ayrıca sadece İsviçre'dedir. Hemen hemen her ülke, dünyadaki hemen hemen her ülkedir bir üyesidir. Bu organizasyonun bir üyesidir. O ilgilenir. Herhangi bir uluslararası mail problemleriyle ilgilenir. Günümüzde postaneler, her ülkedeki postane satar, güzel pullar satar. Koleksiyon yapmak, pul koleksiyonu yapmaktır. Biridir. En ünlü popüler hobilerin dünyada biridir. Ve her posta koleksiyoncusu bilir. Neyi bilir? Penny Black ve Two Pence Blue'yu bilir. Onun hakkında bilgi sahibidir. 68. Metinle devam edelim. Volkanlar, yanardağlar. Depremler ve volkanlar korkutur insanları fakat onlar ayrıca da verir, onlara büyük zevk verir. Volkanlar çoğunlukla güzel dağlar olsa da onlar tahrip etmiştir şehirleri, ormanları ve tarla alanlarını tarih boyunca tahrip etmiştir. Kelimesi, volkan kelimesi gelir, isminden gelir, adanın isminden, Volcano adasının isminden gelir. Sicilya'nın güneyi olan. Klasik zamanlarda insanlar düşündü onun volkanın evi olduğu. Kim bu? Tanrısı. Yıkım tanrısı olan volkanın evi olduğunu düşündü. Bilim gelişti, büyük, hızlı bir şekilde gelişti. Ancak bununla birlikte biz hala bilmiyoruz, biliyoruz, çok az volkanlar hakkında çok az şey biliyoruz. Bir volkandır, bir tür bacadır. Havalandırma deliğidir, bacadır. Bu baca iner, bir sıvıya iner. Derinliklerinde, dünyanın derinliklerinde Magma adı verilen bir sıvıya iner. Üç tipi, materyalin üç tipi. Bu bacadan gelen materyalin üç tipidir. Neydir? Şunlardır. Bir sıcak lav, kaya parçası ve büyük miktarı, gazın büyük miktarı. Lav ve kaya parçası genellikle toplanır çevresinde. Bacanın çevresinde toplanır ve şekillenir. Volkanın konisi olarak şekillenir. Bilim insanları sık sık sınıflandırır, yani gruplandırır volkanları neye göre? Tiplerine göre. Bacanın tipine göre ve türüne göre, patlamanın türüne göre bilim insanları onları sınıflandırır.